Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nico's Nextbots oynuyoruz. Evet, doğru duydunuz. Nico's Nextbots. Ama eski hali. Yani aldırış etmeyin. Tamam mı? Oyuna başlıyorum. Biraz da hastalandım. Onu da aldırış etmeyin. Evet. Hadi şeye başlayalım. Evet, başladık arkadaşlar. Bu oyuna çoktandır girmiyorum. Of. Kapıları kırabiliyorduk değil mi? Dur. Oo, özlemişim bu duyguyu. Neyse. Arkadaşım olmadığı için yalnız oynayacağım. Umarım Nextbot'lar beni yemez. Oğlum yalnız oynayınca da çok korkunç geldi. O ne? Abi. <laughs> Ay çok korkunçlar. Allah Allah Allah. Kaç. Kaç. Bunlar hızlı mı? Değiller. Ne güzel. Niye buraya geldi? Gelme buraya, gelme buraya abi, gelme buraya, gelme buraya. Lütfen. Şu kapı da açılsın artık. Ananı sikeyim. Abi. Koş. Ananı sikeyim. Güzel güzel güzel. Beni öldürmezler şimdi. Koş. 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 Allah Allah. Abi o ne? Hayır sen de. Sen nesin? Sen nesin? Hayır hayır hayır, beni öldüremezsiniz. İzin vermiyorum. Beni öldürecek. Of. Abi ben nasıl çıkacağım?
Kapıyı kırdı. Abi. Abi. <gasps> Geldi, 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 geldi. Gelme bana, gelme bana, gelme bana. <gasps> Gelme, gelme. Buraya çıkmıştım. Bura çıkmaz yol değil mi? Ananı, koşma bana. Kuş. Sen nesin? Ben öldüm. Lan futbol topu. Ya bak bu şey ne? Çöp kutu. <coughs> Çok yaşa. Çok yaşa. Evet, çok yaşayın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ayaz oynuyor. Ayaz vurur yine. Abi. <laughs> Gelme.
Gelme gelme gelme.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Abi sen nesin? Nereden geldin lan? Buradan geldin değil mi? Zaman vermiyorlar ki bana. Abi bir bırak da koşayım. Bıktım lan bu işten. Döveceğim sizi. Bak futbol. Futbol oynayalım. Futbol oynayalım.
Hepsi benim peşimde ya.
Tabii senin peşinde olacaklar. Tek sen varsın bu oyunda.
Doğru dedin. Evet arkadaşlar, multiplayer oynayacağım çünkü bana saldırıp duruyor pezevenkler ya.
Tabii saldıracaklar lan. Single player oynarsan sen tabii saldırırlar amına koy. Adam geldi. Adam geldi. Yemin et. Yemin ediyorum adam geldi. Hangi adam? Adam adam. Bu karı yine geldi. Yemin et. Yemin ediyorum karı yine geldi. Tamam. Karı beni takip et. Lan niye bu kadar hızlıydı lan o adam?
Bana bakma lütfen. Abi çok hızlı, ne yapıyorsun? Dans mı ediyor? <coughs> Ha, başka bir yere geldik. You are now entering NN Tunnels. Burada ne olabilir? Bak bak, burada biri bile var. Benim niye... <coughs> Ne oldu? <coughs> Ne oldu? <coughs> Bir şeyler oldu. Bizim mavi arkadaş nerede? Bir şey olmaz değil mi? Allah'ın belası. O ne? O neydi? O neydi? O neydi? O neydi? O neydi? Sen çok korkunçsun ya. Senin yanına bile yaklaşmam ben. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı. Bir şey oldu. Ne oldu? Neler oluyor?
Gelme gelme gelme. Gelme gelme gelme. Gelme gelme. Gelme gelme. Of, kaymayı gördünüz mü lan? Of, çok iyi kayıyorum. Gelme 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 gelme. Geliyor. Oha, port. Aynen porta geldik. Orada bir şey var, orada bir şey var. Gelme. Sen niye böylesin?
O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Abicim o ne? Abicim o ne? Abicim o ne? O nasıl bir şey abi? O nasıl bir şey? Nerede? Ben rüya mı görüyorum? Kedi. Kedi, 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 kedi beni koru. Burası neresi? Ne oluyor? Ne oluyor? No. Ne? Hassiktir. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Geliyor. Gelme, gelme, gelme. Geliyor mu? Gelmez ki. Oraya nasıl çıktı?
Beni burada bulamaz inşallah. <gasps> Geliyor, geliyor. Onları sikeyim, niye bu kadar hızlı? Lan, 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 lan. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Sen niye bu kadar hızlısın lan? Ne kodum? Allah Allah. Geri geldim buraya. Nerede o? Allah geliyor. Ananı sikeyim. Russia. Oha. Map güzelmiş ya. Sevdim. Rusya. Güzel. Aha, bizim adam. Lan uçtum, dur. Lan. Hayır hayır hayır. Hayır. Sonunda NN Outpost gibi bir yere gel. Ananı sikeyim, o ne? Abi bu videoda kaç kere ananı sikeyim demişimdir. Aa bak, çöpe saklanayım, çöp. Çöp.
Ben çöp adam.
Dersin lan. Aha.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte NN Outpost oynuyoruz. Evet, duyduğunuz gibi NN Outpost çok korkunç bir...
Sikeyim. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Hutansa Sinsi Huba Suda Şibal Ye Şie Şü Udaba Şuba Cinsi Hua Huzabe Sinsi da Door open oh no oh Şibal oh niet. Ananı sikeyim.